Herkese merhabalar arkadaşlar. Magazin haberleri videosu ile karşınızdayım. Annesiyle İtalya tatiline çıkan Afra Saraçoğlu tatil dönüşüne tekrardan tatile çıkmak için havaalanında Mert Ramazan Demir ile buluşarak yeni tatil rotası için harekete geçtiler. Tatillere doymayan Afra Saraçoğlu sevgilisi Mert Ramazan Demir ile yeniden tatile çıkmak için hazırlıklar yaparken havalimanında görüntülendiler. İkinci rotalarının neresi olduğu henüz bilinmiyor arkadaşlar. Peki Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'i birbirine yakıştırıyorlar. Fikir ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz arkadaşlar. Biliyorsunuz aşklarını herkesten saklıyorlardı. Kesin bir dille yalanlıyorlardı. Geçtiğimiz haftalarda çıktıkları Marmaris tatilinde çok samimi pozlar veren adeta aşkları belgelenmiş olmuştu. Daha sonrasında ise annesiyle İtalya tatiline çıkan Afra Saraçoğlu İtalya tatili dönüşü yine bir tatil planı yaparak sevgilisi Mert Ramazan Demir'le tatile çıkmaya hazırlanıyor arkadaşlar. Peki sizler bu aşk hakkındaki fikir ve düşünceleriniz neler? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Böyle bu tarz videolar devam etsin isteyenler kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.